Merhaba arkadaşlar, FIFA iki bin yirmi iki Kulüp Brugge kariyerini Mustafa'dan ben devraldım ve hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba arkadaşlar, bir değişiklik yaptık. Kendi böyle küçük takımlarda daha iyi oynayabildiğini söyledi. Ben de yani verdim, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ee, ne yapacaksın? Sarı formayı mı istiyorsun?
Aynen.
Tamam, ona da tıklaman lazım. Gir o zaman maça. Belçika Ligi'nin yıllardır tahtına sahip olan bir takımla oynuyorsun.
Anderlecht'le oynuyoruz. Neler yapacağız? Ee, Van Zeyir'le neler olacak? Yani sezonu böyle
Bence oynayabileceksin Van Zeyir'le. Hatta diyeceksin ki iyi ki.
emin misin? İyi ki mi diyeceğim?
Evet, iyi ki.
Bakalım Anderlecht derbisine Anderlecht'in vuruşuyla başladı. Evet.
Ama tabii karşındaki de dev bir takım.
Konami. Evet.
<laughs>
Mignolet çok güzel aldın Mignolet. Enfes aldın oğlum, enfes. Yemin ederim gol diye var ya. Korktum yani birden.
Bence çok öyle şey paslar yapma.
Yo yo yapar bu takım. İnanıyorum ben. Skov Olsen. Van Zeyir. Al oğlum o topu. Van Zeyir aldı topu. Van Zeyir. Van Zeyir. Van Zeyir.
Çok içeri. Alanı daraltıyor.
Ah be.
Alanı
Güzel vurdu. Güzel düşündüm. Yani kalecinin açısını daha çok daralttım. Kendi işine geldi kalecinin o alanı daraltmam. Mata iyi girdi araya. Buchanan aldı topu. Buchanan kanattan ilerliyor.
bana
Buchanan, Skov Olsen içeride mi? Van Eken.
havada asılı kaldı ben. Oy.
Amuzi. Bu nasıl?
Amuzi.
O neydi lan öyle? Lümüzin gibi.
Amuzi.
Bu takımla neler yapacak?
Yoksa teneke ben teneke gibi.
<laughs> Teneke, ben teneke.
Niye bu teknik bir çizgileri yok?
Nasıl?
Bildiğin çizgileri yok.
Şey mi? Kontrol çizgileri mi?
Hı hı.
Mata. Mata aldı. Buchanan'ı görür mü? Gördü Buchanan'ı. Buchanan Skov Olsen'i. Olsen'den Reed ve Buchanan çok iyi döndün oğlum. Güzelsin.
Mata.
Mata, Skov Olsen.
Sergio Gomez. Amuzi.
Van Zeyir. Baskıyı uygula. Yani topu bence hata yapacaklar burada. Biraz o baskıyı beklemediler sanki benden.
Amuzi. Amuzi bu arada iyiymiş.
Amuzi ama iyi iyi oynuyor bak, fark ettin mi?
Var potansiyel ya, belli zaten. Evet.
yedi numaraların hepsinde var bu potansiyel.
Benim gibi.
Mustafa oyuncu kariyerinde olduğu gibi, evet. Güzel. Ritz aldı. Ritz Skov Olsen'i gördü. Skov Olsen Buchanan'a güzel bir top indirdi. Buchanan oradan çalımlar mı? Van Zeyir'i gördü. Van Zeyir Skov Olsen'e bıraktı. Olsen!
Mükemmel bir gol.
Olsa.
Skov Olsen. Van Zeyir'in servisini geri çevirmedi ve derbide bir sıfır öne geçiyoruz.
Çok iyi.
Taraftarların arasında bu sevinci yaşıyoruz.
iki bir doksan iki.
Taraftarların arasında yaşıyoruz bu sevinci. yedi numaralar her zaman özeldir dedik. Andreas Skov Olsen bu sözümüzden sonra golü attı. Ve Santra'ya tekrardan, yani Anderlecht'i o orta sahaya götürüyoruz Santra vuruşuna. Umarım gollerin devamı gelir, goller olur ve maçı farklı bir şekilde kazanırız. Çünkü kariyerimizin ilk maçına galibiyetle başlamamız lazım. Nasıl başlarsak öyle gider hesabı. Amuzi, Mosasas iyi girdi. Lang'ı gördü. Lang'dan Van Eken. Van Eken'den Van Zeyir'i görür mü? Gördü. Van Zeyir iyi sıyrılır dediğim anda yakaladı. Van Eken baskıyı kuralım. Amuzi. Van Zeyir baskıyı kurun oğlum. Alın o topu.
Chile.
Skov Olsen.
Magalyan.
Olsen.
Olsun.
Koname bu oyuncu tehlikeli ha.
Evet evet bence de. O F oynuyor bence. Santrafor değil.
Ha? O F mi oynuyor?
O F. Evet çünkü geriden geliyor.
Oo.
Ajax.
Mignolet.
Yani
Mignolet iyi kurtardı.
İki gol şu an bitirdi yani.
Evet, iki net pozisyon.
Bitirdi şu an.
İki net pozisyon yani. Çok güzelsin Mata. İyi girdi araya. Hani
Mata da her zamanki gibi. İyi bir sağ bek.
evet, güzel. Mata çok güzel çıkarttı.
Buchanan.
Buchanan indirdi topu. Skov Olsen, Van Zeyir. Van Zeyir Buchanan'ın koşusunu görür mü dedim. Adam tuttu onu çünkü. Skov Olsen. Kanada döner mi? Çok güzel döndü Skov Olsen. Van Eken'in koşusu var.
Van Eken.
Van Eken! İki yaptı Van Eken. iki. Bir gol, bir asist oynuyor Skov Olsen.
Mükemmel.
Çok güzel geldi. Çok organize geldi yani Kulüp Brugge.
otuz birinci dakikada
Skov Olsen güzel bıraktı önüne. Van Eken enfes vurdu köşeye ve iki sıfır. Yorumlarını alayım.
iyi bir gol.
Yorumlarını alayım. Yani her zaman diyorum hani bu alışkanlık değil. Küçük takımları hani zorlanmayı seviyorum biliyor musun? O yüzden böyle yani. Konami yani ikinci yarıda dört iki yeniliyormuşum. <laughs> Abi geçsene önüne. Bir şey yok.
Yani adamın bileğini kırdı. Gol bu arada sana söyleyeyim.
Şaka yapıyorum.
Oyuncu koymazsan gol oraya. Oraya değil.
Ne koy dedin oyuncuyu?
Şuraya koy demiştim.
Ha, bu, bu şeye direğin oraya.
Bizim eski peskime sistemi.
<laughs> <laughs> Michel. Michel'den Skov Olsen. Bugün formunda Skov Olsen. Van Zeyir aldı. Skov Olsen bir koşu gösterdi. Van Zeyir Olsen'i görür mü dedim. Buchanan'ı gördü. Buchanan. İçeride sıyrılır mı Buchanan? Mata ortaya açtı. Kaleye tehlikeli bir orta. Ama onların kontra atağına dönüştü. Dikkat etmemiz lazım.
Bu arada oyuncu çok rahat geçiyor bu arada.
Michel.
Haberin olsun.
Evet çok enfes yani şey yapıyor. Zorlanmadan geçiyor. <laughs> Abi ne yapıyorsun sen ya? Mata iyi girdin araya oğlum. Buchanan o son anda müdahale etti.
Güzel. Son beş dakika gol yemeden kapat. İkinci yarıda da gol atabileceğine inanıyorum.
Güzel.
İkisi de kaydı yemin ederim.
Güzel. Top dışarı çıkmıştı yani.
Nice.
Mata, Ritz. Ritz çok iyi döndü Ritz. Ritz, Van Zeyir'in koşusu var. Van Zeyir koş oğlum. Van Zeyir'in koşusu.
İçeri girer.
Van Zeyir, Van Zeyir, Van Zeyir.
Güzel. Nice.
üç geliyordu, üç.
Güzel.
Öğren abisi.
<laughs> Ben zaten oynuyordum.
<laughs> Hadi baskıyı kuralım. İkinci yarı böyle, ikinci yarıya böyle gidelim yani iki sıfırla. İkinci yarıda biraz top çevireceğim. Hani ikinci oynayacağımız ikinci maçı da düşünmek istiyorum. Biraz böyle
Şampiyonlar Ligi'nde bence maçın.
Şampiyonlar Ligi değil, lig, ondan sonra Şampiyonlar Ligi.
Ha, anladım.
Mitrovic. Ve ilk yarı bitti.
İlk yarı rahat.
İlk yarı bitti. Anderlecht'i iki sıfır ve deplasmanda yeniyoruz. Bu sezon e, yani Mustafa sadece Van Zeyir transferini yaptı ama benim düşündüğüm bir transfer var Kanada, Buchanan'ın yerine. Yani alabilirsek eğer Emre Mor'u almayı düşünüyorum. Yani uzun süreden belli istediğim oyunculardan bir tanesi Emre. Bakalım kulüp Brugge kariyerinde neler yapacak. Oo, Raman. Raman Mignolet sahte.
Şöyle oyuncu yönetmenin mi? Bence yedi.
iki bir. üç biri bulmamız lazım. Çünkü Anderlecht bu skorla gelecek kalemize.
Evet, kesinlikle gelecek. Boş durmaz yani.
Van Eken, Ritz, Ritz aldı. Çok atağa çıkmıyorlar. Bak dikkat ediyor musun? Bekliyorlar.
Evet.
Musa Sas Lang'ı gördü. Lang'ın bu arada ayağına top yeni değdi yani. Van Zeyir. Of be. Faul mi ben mi yaptım?
Senden senden.
Van Eken. Lang'ı gördü. Lang Moussa Sas'ın bir koşusu var. Moussa Sas içeriği ortaya açtı. Buchanan alır mı? Aldı. Ritz kaleci.
Ah be. From Brugge.
Çok güzel. Lang al oğlum o topu. Ayak içiyle de yolla. Lang.
Yemin ediyorum boş
Güzel vurdu be. Enfes vurdu, enfes.
Güzel vurdu. Sadece güzel olsa yeterdi ama daha iyisini oldu.
Enfes vurdu. Güzel vurdu, oturmadı. Van Zehir gir araya Van Zehir, hadi oğlum niye duruyorsun lan?
Çok oyalanıyorsun. Öyle bir oyuncu değil Van Zeyir. Bitireceksin direkt.
Kaçan golü gördün mü ya?
Evet. Direkt vursaydın goldü zaten. Sen oyaladın.
Sergio Gomez, Buchanan, Mata, dikkat etmem lazım. Kaçıracak çünkü araya. Kaçırdı da oyuncuyu. Güzel.
Neyse.
Michel. Kaleye döneceğim. Biraz üzerime çekmek istiyorum. Çok güzel. Mignolet. İstediğimi aldım.
Evet, onlar da alacak birazdan istediğini.
Oo.
Van Eken.
Çok güzel.
Verdi. Ver hadi ver. Bomboş yani.
Yok yok yok. Daha net pozisyona girecek bak. Skol Olsen. Hadi kanattan iyi girdim. Mata. Mata çok iyi girdi. Mata arkayı görür mü? Lan vur oğlum hadi. Vur oğlum hadi ya. Buchanan. Ritz. Elle müdahale olması lazım.
Evet, hakem söyledi yine. El, el hocam. El zaten ben dedim.
Ve Van Zehir'i çıkartacağım. Bu Perez'i görmek istiyorum.
Perez de iyi.
Perez iyi değil mi?
Evet.
Adam yana alalım mı? Skol Olsen'in yerine.
Olur. Adam yanında iyi.
Eski Ero'yu görmek istiyorum. Benim sana önerdiğim. iki bir, iki bir bitse de iyi aslında benim için. Kötü bir skor değil.
Evet. Kötü bir skor değil. Birinci, birinci yani.
Birinci mi oluyorum?
Hayır. Birinci olan takıma karşı.
Evet, ha, anladım. Şimdi anladım. Ritz. Ritz. Perez'i görür mü abi? Pas. Geçmedi pas gerçekten ya.
Ama oyuncuların yeni yeni sezona başladık ya, ondan dolayı bence bu kadar kötü olduğunu düşünüyorum.
Aa, onun da etkeni var tabii. Oo, güzel. Olsun. Dikkat etmem lazım. Mignolet.
Sakin.
Teşekkürler.
Sakin çık.
Teşekkürler Mignolet.
Ama öyle de sakin çıkma. Beş tane adam.
Teşekkürler Mignolet. Adam yan. Güzel. Eski Ero'nun koşusunu gördü. Çok enfes bir pas verdi. Eski Ero'dan Perez'e. Perez aldı. Perez!
Mükemmel bir gol. Perez.
Çok güzel bir atak. Çok organize bir atak yani. Enfes de bir gol. Eskiero çok güzel bıraktı. Soğukkanlılığı da enfes yani gerçekten.
Evet.
üç bir. Club Brugge yani deplasmanda üç bir. Daha neler yaşayacak bu kariyer? Bu kariyerle, bu teknik direktörle Kulüp Brugge ne maçlar çıkartacağız? Bizi bekleyen maçlar, heyecanlı maçlar olacak. Olsun. Olsun. Kanattan içeri giriyorlar. Rafaelo, Sergio Gomez. Bırakmamamız lazım çünkü bir gol onları kontribiyete bırakabilir. Juan Mata. Mata. Buradan içe döneceğim. Mata çok güzel çıktın oğlum. Güzel. Perez çok iyi döndü. Kanada bırakır mıyım?
Adam ya.
Adam yan, adam yan.
Adam yani, yani yapmaması gereken bir hatayı yaptı.
İyi döndüm ama ya.
Evet.
İyi döndüm yani. Güzel düşündüm.
Kesinlikle iyi bir pozisyonda ama biraz kötü.
Mata iyi indirdi. Buchanan. Buchanan Adamyan'ı gördü. Adamyan'dan Van Eken. Van Eken sıyrılamadı Van Eken. Van Eken sıyrılamadı ve hani Anderlecht'in atağına dönüşecek Musa Sas, Zirke, Rafaelo çok güzel pas, paslaştılar. Stephen, Stephen kanattan içeri girmeye çalışıyor. Stephen güzel bıraktı. Sergio Gomez, Buchanan. Penaltı değildir umarım. Top bize çarptı çünkü.
Sergio Gomez.
Kulen.
Bilen İlkan.
Buchanan iyi girdin araya oğlum. Bunu da kesersen iyi olur. Kulen. Dikkat etmemiz lazım. Stephen çok şey oynuyor. Bileklerine hakim oynuyor.
Bu oyuncu kadar olamayız bence.
Uf.
Emre.
Yok. Elde şu pozisyonu atlatmak istiyorum. Gir araya Ritz. Stephen. Oo, enfes bıraktı.
Ayağına vurdu. Zaten belliydi ya.
Abi döndü dolaştı, döndü dolaştı.
Belliydi zaten.
Gol oldu yemin ederim ya.
Belliydi zaten böyle bir şey olacağı. O yüzden topu öldür.
Harbiden ya.
Çıkma. Topu öldür çıkma dedikçe çıkıyor.
Ama bu, bu değil yani. Bu şekilde pozisyonun gol olması çok saçma abi ya.
Ya gol olmuş zaten o defa. O pozisyonun orada bitmediyse gol.
Yazılmış yani ta, sanki böyle.
Kodlanmış.
Harbiden kodlanmış yani. Zirke.
Güzel.
Mitrovic iyi aldın oğlum. Eskiero kanattan koşarsın. Bir sprint daha at, yetişemez o sana. Eskiero yine bir orta açtı. Buchanan dışa çık oğlum. Çok güzelsin Perez be. Çok güzel bıraktın. Van Eken, Adamyan. Eskiero. Perez hadi gir oğlum araya. Gir oğlum Perez. Perez aldı. Perez çok oyaladım be ayağında.
Çok iyi.
Ve maç bitti. Heyecanlı bir maç oldu.
Evet.
Güzel oldu.
Bakıyorsunuz.
Güzel oldu yani. üç iki. Yorumunu şimdi alayım.
Güzel.
Şimdi alayım yorumunu yani ama Van Zeyer'in yerine Perez'i düşünebilirim. Yani öyle bir düşüncem var.
Bir oyuncuya sadece soğuk bakıyorsun. Bir dakika bekle, onu da ayarlayayım hemen. Durunca bir şey yapacağım. Tamam. Şimdi ilerleyebilirsin. Rahat bir şekilde.
Teşekkür ederim. Korçik'le oynuyoruz. Evimizdeyiz. Ee, bu arada puan durumuna bakalım mı?
on dördüncü sırada.
on sekiz.
Evet.
iki puan var. Çok iyi. Çok iyi.
Antwerp gene birincilikte gidiyor.
<clears throat> Bu maç hakkında düşüncelerin neler?
Bu maçı bence rahat alırsın. Diğer maç gibi zorlanmazsın.
Ama belli de olmaz. Ritz bu arada on birde değil mi? Wormer'ın yerini almıştık değil mi?
Almış mısın? Bence almadın.
Evet. Yok. Aldım aldım.
Almışsın. Aynen almışsın.
Almışım almışım.
Kramponlardan tanıyorum ben de.
Ritz. Ve bu maçta Korçik'i farklı mağlup etmek istiyor. Skol Olsen, Van Eken.
Van Eken.
Musa Asas Van Eken'i gördü. Van Eken hazırlık paslarıyla girmeye çalışıyoruz.
O sen.
Van Zehir, Skol Olsen alsana abi ya.
Sana bahsettiğim oyun modülleri bunlar.
Bak oradan hata çıkıyorlar. Yani o kadar belli ki ne. Hani oyunun bu tarz şeyleri biraz oyundan soğutuyor sanki bizi ya.
Ben çay.
Ha?
Ben çay. Güzel. Araya gir Lang. Hadi gir.
Lang hadi hadi Lang. Devamı gelsin Lang. Abi çok beleş pozisyon ya. Bak işte küçük takımlarda bu oluyor, farkında mısın?
Bir anda direkt dağılıyorlar.
Evet.
Ritz verdi Van Eken'e. Van Eken koşuyu görecek mi? Ve gördü. Lang koşarsa gol olur. Lang koşarsa maç biter. Verdi. Nasıl verdi ama?
Q D ile aşırtma yaptım. Hani pas verdim ona.
Q D'ler açıldı.
Şey Q V. Q V ile mi?
Bak, en çok gol atan takımlar on dokuz.
Güzel. İyi istatistik. Kötü değil. Oo, Aloidi. Abi nasıl oynuyorsunuz ya? Mignolet.
Farklı biter dedim, maçtan çıkacak şeyler, sonuçları merak ediyorum.
Ritz.
Ver var Lang'a, görsene Lang'a. Çok geç.
Yok bence offside.
En başta gördüm.
Offside. Ama e, topu kontrolü vesaire derken pası aktaramadı. Van Eken iyi indirdin oğlum. Ritz. Hadi. Skol Olsen. Van Zehir koşuyu göster, atacağım sana. Koşuyu gösterdin, attım sana ama
Boy farkı.
boy farkı, fizik farkı çok öne çıkıyor. O yüzden Perez'e biraz daha sıcak bakacağım yani.
Bir tek kramponlarını değiştirsek yeter yani.
Perez'e biraz daha sıcak bakmama sebebiyet veriyor bu yüzden. Güzel geldiler. Korçik iyi geldi.
Oha.
Oo, yapma abi ya.
El var.
Çok saçma abi ya. Ciddi anlamda ya.
Sayayım mı?
Aşırı derecede saçma ya. Oo! Mignolet. Bu maç kırılma anı mı acaba bu maçın yani? Lang iyi çıktı top ama sakin. Yerden indir. Al o topu oğlum Ritz. Ver. Mata sen de çık abi.
Michael.
Mata al o topu.
Mata alamadım.
<laughs> Tanıyorum çünkü. Buchanan. Baskı uygulayacak mı Buchanan? Uygulayamadı.
Çok e, defans arkasında çok fazlasıyla top kaçırıyor defans.
Evet.
Yani birden geliyorlar hani. Şey olmuyor öyle bir hani atakla gelmiyorlar.
Pas direkt. Uzun pas.
Evet.
Mosas. Skov Olsen. Skov Olsen Van Eken'in koşusu var. Van Eken'i gördü ama boş. Van Eken de aynı bıraktım.
Ayakta duramıyor resmen. Sanki bir yetmişlik bitirmiş bana. Yemin ederim harbiden.
Allah'ı diye.
Oo. Gol gelir mi? Gelir. Geldi bile.
Oy.
Geldi bile abi.
İzlemek istiyorum. Gösterir misin? Göster.
Amineymiş zaten.
Herhalde yediğimiz en iyi gol.
En, en, en güzel gol yani. Yazarım en güzel gollerin başına.
Rövaşata neydi böyle?
Allah senin belanı vermesin kaleci diye ya. Yemin ederim. Ne oldu?
Offside.
Perez gir abi. Ben sana daha fazla dayanamayacağım çünkü Vanzehir.
Ya ama yapman gereken bir şey değil ki bu.
Ya abi olmuyor ama anlatabiliyor muyum? Orta açacağım. bir kırk dokuz adama mı açayım ortayı? <laughs> Yani şimdi beni konuşturma gerçekten.
Yapmaman gereken.
Kramponla birlikte bu kırk dokuz kramponu çıkartsa bir kırk yedi falan herhalde. iki santim zaten kramponun dişleri yani.
Bilmiyorum.
Ha gidersin. O çizgi neyi yapılmış abicim? <laughs>
Geç baktım arkadaşlar.
Bu kanat iyi girdin oğlum. Lang'ın koşusu var orada. Lang. Allah senin belanı vermesin Lang be. Harbiden iyi.
Kaleci daha yeni zenciydi. Ne ara şey oldu?
Kim?
Kaleci zenciydi.
Ee, güneş çok vurmuş o yüzden. Şey gölgede kalmış. Rengi gelmiş.
Harbiden zenciydi.
Alo iyi. İyi oynuyorlar ama ha.
Evet.
Yani Anderlecht'ten iyi oynuyorlar.
Ya de bir son pozisyonları çok iyi oynamış da.
Evet.
Çok böyle kurtuldular şimdi.
üç attığımızın sonunda kurtulduk yani. Yoksa onlardan da bir sürpriz yiyebilirdik. Van Eken aldı topu. Hadi. Perez. Buchanan koşuyu gösterdin.
Bayağı gösterdi.
Alırsın o topu. Skov Olsen. Abi yapmayın bunu ya.
Anlarsın, bayağı anlarsın.
Yapmayın bunu ya. Harbiden bak hele. Adamlar iki topla ceza sahasındalar.
İşte diyorum ya sana. Karşı takımlar sanki böyle Barcelona, Borussia Dortmund vesaire gibi. Biz, biz Antepspor, Van Eken.
Kendinize gelin abi. Siz Belçika...
Koştur. Koştur hadi koşturabiliyorsan.
Van Eken koşmuyor ki ne?
İçmeden ay ay sarhoşum şarkısını dinliyor. Ben duydum yani testlerde onu dinliyormuş. Şimdi sen de çıkartacağım. Az kaldı. Az kaldı Van Eken. Sabrımın sınırlarıyla oynamaya başladınız. Bak abi şu şu çok saçma bir olay. Bak Ritz ne yapıyorsun abi? Kendine gel. Topsuz alanda yere yapışıyor ya. Ama bu maçı çevireceğim. En kötü beraberlik.
O maç bu maç.
E o maç bu maç yani.
<laughs>
Ve ikinci yarıya Korçik başladı.
Kolçuk bizi korkmuş. <laughs> Ya zaten dördüncü sıraya girsen her türlü final oynayacaksın ya. Bunlarda playoff sistemi var ya. <laughs> Oyuncu kalmadı. Ne yapıyorsun? Skov seni mi çıkardın? Kimi çıkardın?
En azından daha kalıplı yani. Ayyaş gibi gezmiyor. Harbiden gezmiyor yani. Al Mata topu. Temiz. <laughs> Abicim topu aldıktan sonra neden öyle tuhaf hareketler yapıyorsunuz yani?
Ay, ay. Anlıyor musun öyle?
Van Eken gerçekten araya ne zaman koşacağım ben bilmiyorum ki ne. Bak. <laughs> Bu takımda bir şey var bak. Harbiden var bak.
Verme lan bize topu adam aç.
Harbiden var bu takımda. Gördün mü golü?
<laughs> Skov olsan. Neyse moral bozma. Belki yenilirsin, bir şey olmaz ama.
Zahmet olacak ama ceza sahası denilen bir pozisyon var. Oraya girerseniz hani atak başlatıyoruz ya.
İzlemeye gelmiş.
O sen neler yapacak hele ceza sahasına girdiğinde. İçmeden ay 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 Skol ol sen. İyisin. Hadi Pe Perez. Oğlum buraya koşmayacağım. Perez koy. Ha. Terse koşacaksın. O kadar da koşma. Adam pas atmaktan aciz lan. Harbiden bak. Ciddi anlamda diyorum bak ha.
Gol.
La sen daha top topçu yok, pas yapıyor oradan. Harbiden yemin ederim ya. Ama ilk maç güzeldi. Bu maç da kötü değil ama yani günleri var sanki bunların oynama günü. Ha bugün kanka iyi değiliz, oynamayak bugün. Bugün teknik direktörü çıldırtma challenge çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İndirirsin indirirsin. Güzel güzel. Al, alacak mı abicim?
<laughs> Arkadaşlar sabahtan beri gülme krizine girdim. Ya, ya. Ne bu? Top mu? Ops. <laughs> Abim sınanıyor arkadaşlar.
Evet. Yani şu an bir iç çektim yani.
Neyse oynayalım.
Evet evet zaten oynamaya çalışıyorum da oynamıyorlar. <laughs> Yoksa ben onu yapmaya çalışıyorum yani. Helal olsun takımda yani yetmiş bir dakika boyunca adam akıllı bir hareket yapan sendin, o da güzel çıkarttın yani, Allah var. <laughs> Amına kodum. Bir pozisyonda düzgün çıkak dedik. Ona da faul yaptılar.
Nasıl yapışını gördün mü?
<laughs> Sanki o faulü bekliyormuş gibi yani. Ay, adam attan vırt etti. <laughs> Satacağım kulübü. Hepinizi satacağım. Biz bir yarım sezon sabredin siz. Yani topu yeni görmüş şey gibiler. Gerçekten. Aa top ha yuvarlakmış lan. Oğlum buna vuruluyor ha. Bak.
Geri anlar mısın? Nerede bu kulüp Brugge sevdası?
Abi bir gol atalım şeref golü ya. Lütfen ya. Şerefiniz yok mu şerefsizler? Al al al. Top o o top. Matabak o top oğlum. Skolosen o top. Top oğlu top.
Hayır. Top bu gol. Eşittir bir. Bir.
Koşacaksın mı? Heh. Hele şükür lan.
Gerçekten oyundaki karakterimiz bile seviyoruz. <laughs> Onlar da oynayamıyor ya kardeş takımda.
Evet, işin garibi o zaten. Oynayamanlar kulüp. Güzel mi var?
Karışmayalım gitsin o top.
Güzel. Hadi oğlum bak. Gerçekten topunuzun harbiden maaşlarınızı yatırmayacağım. Para bende.
Güzel vurayım burada.
Para bende, huzur bende, ben vuracağım. Onu öğrendim.
Tamam kes sol. Evet öğrenmişsin abicim. Aynen. Daha topu doğru düzgün vuramıyor adamlardan onu beklememiz çok kötü ama. <laughs> O yüzden pas attın değil mi?
<laughs> Haçlı Sefer savaşlarına gidiyor sanki adamlar ya. Abi top oynuyorsunuz, top. doksan dakika on bir kişiyle karşı rakiple birlikte yirmi iki kişiyle oynadığınız bir oyun. Amaç gol atmak. Kaleyi karşı rakip kaleyi gördüğün an kaleye vurmak. Neyse, sağlık olsun. Kariyere bir galibiyet bir de mağlubiyetle başladık yani. Sağlık olsun. Ben takıma inanıyorum. Yapacaklarına da inanıyorum yani. Önümüzdeki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Vurduğum şutlar nasıl? Yani bu cümleyi konuşurken boğazımda kaldı. Önümüzdeki maç Paris Saint Germain'denmiş. Ee, direkt maça çıkmasak üç puanı veriyor muyuz onlara?
Evet.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Keyifli izlemeler.